Merhabalar, 20 Nisan 2021 Salı gününün haritası. Evet, Güneş Boğa burcunda, doğum gününüz kutlu olsun Boğa burçları. Ve sizin evinizde bir Venüs var, Merkür var, Uranüs de orada, Güneş de orada. Bir stelyum, bu stelyum çok güzel, iyicil gezegenler olduğu için Boğa burçlarında bir aydınlanma, tanınma, ün, şöhret, başarı, güzellik. Yepyeni imzalar atabilirsiniz, yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Bekar olanlar belki bir aşk, bir güzellik gelebilir. Çünkü Venüs'ün burada olması, biliyorsunuz Venüs hem aşkı hem parayı temsil ettiği için Uranüs orada aniden bir değişim, bir dönüşüm, bir güzellik. Merkür iletişim, Venüs uyum, Merkür kendinizi anlatma, Güneş de sizin parlamanızı, sizin aydınlanmanızı güzellikle destek vereceğini söyleyebilirim bu gezegenlerin. Evet, belki birçok boğa burcunda bir yenilik, bir başlangıç olabilir. Bekarlar bir aşk gelebilir. Bazı boğa burçları estetik yaptırabilirler. Evet, boğa burçları Mayıs'ın 20'sine kadar gündemsizsiniz, gündemde siz varsınız, parlıyorsunuz, imzalar, yeni adımlar, yeni anlaşmalar, dış görünüşte değişiklik olabilir. Ve öte yandan, evet, şimdi de Koç burçlarını anlatmak istiyorum. Evet, hoş geldiniz Koç burçları. Mayıs'ın 20'sine kadar Güneş, Merkür, Venüs Boğa burcunda ve sizin ikinci evinize geliyor. İkinci ev nedir? Paradır. Evet, parayla ilgili Koç burçlarına bir güzellik, bir destek var. Belki birçok Koç burcu uzun zamandan beri beklediği bir parayı alabilir. Onu söylemek istiyorum ve öte yandan Koç burçlarında bu güzel destek, bir iletişim, bir anlaşma, kimileri kendi işini yapabilir, kendi işini kurabilir, yeni bağlantılar kuranlar olabilir, ev alımı, satımı olanlar böyle bir faaliyet içinde olabilir. Venüs'ün o güzel desteğini Koç burçları alıyorsunuz. İkinci ev zaten Venüs'ün biliyorsunuz evi. Sizin ikinci evde yaşıyor olmanız burada çok güzel parayla ilgili destek alma, öte yandan aşkla ilgili toprak alma, aşkla ilgili bir güzellik var. Evet, hoş geldiniz ikizler. Evet, ikizler burçları Boğa burcundaki Evet, Boğa burcunun bu Güneş'in, Venüs'ün, Merkür'ün orada olması sizin Mayıs'ın 20'sine kadar 12. evde sizi 12. evde karşılıyorsunuz. 12. ev birazcık içe kapanık, birazcık gizli konular, gizli düşmanlıklar, sağlıkla ilgili hani bir takım sıkıntılarınız olsa da, gizli düşmanlıklar olsa da ama burada iyicil gezegenler var. Bakın Güneş, Venüs, Merkür, iletişim, uyum, uyum sağlama, parlama. Belki de bu 12. evde sizin şifalanacağınızı söyleyebilirim. Burada biraz ilahi konular, kendinizi iyice çekme, düşünme, belki de bir hazırlık. Çünkü Mayıs'ın 20'sinde Güneş sizin evinize geçiyor. Sizi parlatacak. Belki de 20 Mayıs'a kadar bir şeylerin kararını alma, kendinizi toparlama, bir konuda bir şeylere karar verme de olabilir. Evet yengeç burçları hoş geldiniz. Yengeçler siz de bu güzel enerjileri 11. evde alıyorsunuz. 11. ev size yepyeni başlangıçlar, anlaşmalar, hayata bakış açınız çok güzel. Mutluluktan, coşkudan, güzellikten bahsediyoruz. Diliyorum bu güzelliği her zaman alırsınız. Ayın 20'sine kadar bu güzellik devam ediyor sizde. Evet, yengeç burçları belki yeni anlaşma, statüde yükselme, yeni çevre, sosyal çevrenizin genişlemesi, arkadaş çevreniz, kimilerine aşk, güzellik gelebilir yengeç burçları. Evet aslanlar hoş geldiniz. Aslanlar 10. evden alıyorlar. Evet 10. ev statü, kariyer, yükselme, evlilik. Burada birçok aslan burcunun kariyerinde yükselmesi, yeni imzalar, <clears throat> yeni imzalar atması. Öte yandan aslanlar aileyle ilgili bir iletişim olabilir, aileden gelen bir destek olabilir veya aile içinde söz, nişan gibi güzel haberler olabilir. Aslanlar, evet siz de parlıyorsunuz, yükseliyorsunuz, muhteşemsiniz. 20 Mayıs'a kadar aslan burçları çok güzel işlere imza atacaksınız. Evet Başak burçları 9. evden alıyorsunuz. Evet güzel gezegenlerin olduğu, burada iyicil gezegenler tüm burçlara çok güzel destek verecek, onu söyleyebilirim. Başak burçları 9. ev eğitim, eğitimle ilgili yeni eğitim alanlar olabilir. Uzun yollar, yurt dışı seyahatler, yurt dışına gitme, bağlantılar, yabancılarla veya ki bir hukuk olayınız varsa o güzel bir şekilde neticelenebilir. Öte yandan da <coughs> Evet, öte yandan da Başak Burçları yeni imzalar, yeni hedefler, yeni güzellikler, yeni başlangıçlar yapanlar olabilir. Evet, teraziler 8. evde alıyorsunuz. 8. ev konunuz. Burada nafaka, miras, kredi, prim gibi konularınız olabilir. Sağlıkla ilgili bir takım sıkıntılar olsa da iyicil gezegenler olduğu için burada toparlanma, bir güzellik olabilir. Teraziler, evet akrepler ve yükselen akrepler 7. evden alıyorsunuz. Belki de birçok akrep burcuna aşk geliyor. Çünkü Venüs aşk, iletişim, uyum. Merkür orada, Güneş orada, Boğa burcu. Yani Boğa sizin hemen karşınızda olduğu için bu güzel desteği alıyorsunuz akrep burçları. İkili ilişkiler, anlaşmalar, imzalar, aşkla ilgili belki yepyeni bir insan hayatınıza girebilir. Kimileri evlilik yapabilir, kimileri ortaklık. Burada ticari faaliyetler, imzalar, güzellikleri alacaksınız. Evet, yay burçları 6. evden alıyorsunuz. Çok güzel. 6. ev konunuz iş, kariyer, anlaşma. 20 Mayıs'a kadar işle ilgili çok güzel düzenleme, uyum içinde olma, arkadaşlarla birlikte güzel, rahat böyle 20'sine kadar destek alabilirsiniz. Öte yandan sağlıkla ilgili sorunlar varsa tekrar söylüyorum, iyicil gezegenler burada güzel destekleri gönderiyor. Evcil hayvanlarınızla ilgili de güzel bir şeyler olabilir. Belki kimileri evcil hayvan alabilir. Evet, Oğlak burçları 5. evden alıyorsunuz. Çocuklar, aşk, eğlence, sanat, hobi. Oğlaklar. Birçok Oğlak burcu belki de yepyeni bir aşka yelken açabilir. Çocukları olanlar çocuklarıyla zaman geçirebilir. Aşkla ilgili bir güzellik var. Kimileri sanat, hobilerle ilgilenebilir. <coughs> Öte yandan yepyeni imzalar, yepyeni başlangıçlar. Bu imza evlilik imzası da olabilir. Evet, Oğlak burçları. Evet, kovalar 4. evden alıyorsunuz kova burçları. Aile, atalar, kökler, aileyle ilgili güzel neticeler olabilir. Bir anlaşma olabilir. Ev alma, ev satma, Evinizde bir tadilat, tamirat yapabilirsiniz. Bir taşınma olabilir. Ebeveynlerle ilgili güzel zamanlar geçirebilirsiniz.
Balık burçları 3. evden alıyorlar. Yakın çevre, kardeşler, kuzenler. Burada dargınlık varsa bir barışma olabilir balıklar. Öte yandan parayla ilgili bir güzellik olabilir. İletişimde anlaşılacaksınız. Güneş, Venüs ve Merkür'ün size çok güzel bir açısı var ve tüm burçlara burada iyicil gezegenler olduğu için 20 Mayıs'a kadar her konuda şifalanma, iyicil, güzellik, Uranüs'ün olması ani değişim, dönüşüm, kararlar olabilir. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.